Belki de tarihte ilk kez yaşanan bir kaza gelecek şimdi ekrana. Kapadokya'da sıcak hava balonu iniş yaparken bir otomobile çarptı. Hatta yerden kaldırıp havalandırdı. O şaşırtan anlar var sırada.
Sıcak hava balonu otomobile çarptı, görülmemiş kaza herkesi şaşkına çevirdi. Kapadokya'nın Aşk Vadisi'ne gelen grup araçlarını park edip seyir keyfine başladı ama orası otopark değil, balonların iniş alanıydı. Onlar manzarayı seyre dalmışken tam arkalarından gelen balonu fark etmediler. on kişilik ekip sepeti tutmaya çalışsa da artık çok geçti. Balon park halindeki araca çarpıp bir metre kaldırdı, inişi de pas geçip yeniden havalandı. Neyse ki bu benzersiz kaza çok ucuz atlatıldı. Şaşkın sürücü ise aracındaki hasarı incelemeye koyuldu.